Kanki ya, iki yüz saattir uğraşıyorum.
Bilmiyorum ki. Hadi ayarlaşın gidelim.
Aa, siz mi geldiniz ya? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz.
Havanın yolu uzak.
Tabii ki
Yani birkaç önce nerede olduğunu gösterir misin?
Bizimki bir saat, bizimki bir şey değil.
şuna bir şey atmaya çalışıyorduk iki saattir.
Efendim?
Kutu aldım. Kutu bile yetişmiyor ya.
Evet. Marmaray ve metro, evet.
Artık düşerken yakala yakalayamadım. Oy, düz durdu.
Neye bineceğiz başka?
Zıp zıp zıp.
Tram, tramvayın yolu uzun oğlum. Çok sürüyor. Onun için tramvaya binmiyor.
Gel gel gel. Al şunu.
Efendim kızım.
Şimdi artık sen oraya gider misin?
Annen galiba şöyle terasa doğru gitti, bilmiyorum ki.
Gider misin? Basılı tutacağım. Gittiği kadar gidecek.
Te- teyzemleri bulmaya gitti. Teyzemleri bulsun gideceğiz kızım işte.
Gitmediği kadar da orada duracak.
Ne oldu? Sıkıldın mı prenses?
Heh. Oh, şükürler olsun. Açtık. Şuradan geçelim. Hızlıca. Şimdi şey açılmıştı. Zıp zıp. Zıp zıp. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Zıp zıp.
Esas köş köyde.
Ve zıp. Ve zıp.
Buralar hiç.
Ve zıp.
Ha, yeter işte. Ya bir gözler olsun senin olsun.
Ve ileri ileri ileri.
Özellikle köyde olsun.
Zıp. Zıp.
Oğlum bak. Balkona çık, balkonda galiba bak o ablaların olduğu yerde.
Hayır, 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 hayır.
Git öyle balkona seslen anne diye.
Hayır, öldüm.
Ha? Bak, bak öyle bak.
Ya bu da birinci yerden düşünce ölüyor ya.
Ablalar o tarafta ya bak.
Zıp. Geberme. Zıp. Zıp zıp.
Ha, o dökülür, o bizim değil.
Zıp. Zıp.
Bunları biz alalım, bunlar bizim değil.
Zıp.
Anne sen buraya mı geldin?
Ne bileyim kızım, gitti o tarafa doğru
Bir
Biliyor musun?
işte.
daha, bir daha.
Tanıyor Biliyor musun?
Çok aldım. Bir daha,
Buradan doğru.
Düğünde bile çok ağlam.
bir daha.
Balkona doğru gitti.
Biliyor musun? Düğünde çok ağlam. Biliyor musun, anlamıyorsun. Anlamıyorum.
O da benim kardeşime.